Bütün dünya insanlığı tehdit eden koronavirüsüyle mücadele için yöntemler ararken Türkiye'de iktidar bambaşka hesaplar peşinde. Bugün sabahın erken saatlerinden itibaren Batman, Silvan, Ergani, Lice ve Eğil belediyelerimiz ablukaya alındı. Yapılan operasyonlarla Batman Belediye Eş Başkanımız Mehmet Demir, diğer eş başkanımız Songül Korkmaz, Silvan Belediyesi Eş Başkanımız Naşide Toprak, Ergani Belediyesi Eş Başkanımız Ahmet Kaya, Eğil Belediyesi Eş Başkanımız Mustafa Akkul, e, Yenişehir Belediye Eş Başkanımız ki yerine kayyım atanmıştı, Belgin Diken, Batman Belediye Başkan Yardımcıları Şehriban Aydın ve Salih Çetinkaya, Batman Belediye Meclisi eş, eş sözcümüz Şükran Çelebi gözaltına alındılar. Bizler bu salgının başından beri insanlığı tehdit eden büyük bir tehlikeden söz ettik ve bu tehlikeye karşı hem ülkede hem de uluslararası alanda dayanışmayı zorunlu gördüğümüzü belirttik. İnsanlık bu büyük tehdidi ancak dayanışmayla aşar dedik. İktidara da bu yönde çağrılar yaptık. Halk sağlığını düşünmesi, halk sağlığı için gerekli tedbirleri alması uyarısında bulunduk. Önerilerimizi kamuoyuyla sürekli, düzenli bir şekilde paylaştık. Ama görüyoruz ki iktidar dayanışma yerine ayrıştırma ve kutuplaştırma politikalarını tercih ediyor. Biz demokrasi, şeffaflık istedik. Böylece halkın güveninin kazanılabileceğini vurguladık. Bu tehditle ancak bu çerçevede etkili bir mücadelenin mümkün olduğunu söyledik. Ancak iktidar her türlü otoriter yöntemi uygulamaya devam ediyor. Ve bu konuda da herhangi bir değişiklik yapma niyetinde olmadığını bütün yaptıklarıyla ortaya koyuyor. Biz şeffaflık diyoruz, iktidar karanlığı tercih ediyor. Biz demokrasi, katılım diyoruz, iktidar otoriterliği, keyfiliği tercih ediyor. Biz halk sağlığı dedikçe iktidar halka saldırıyor. Halk iradesini yok sayıyor. Halkın sağlığını tehdit eden durumları ortadan kaldırmak yerine halkın iradesini ortadan kaldırmaya yöneliyor. Biz bu uygulamanın demokrasiye, halk iradesine, toplumun bütününe yönelik bir saldırı olduğunu tekrar vurgulamak isteriz. Burada yapılan şey sadece Kürt illerindeki belediyelerin gaspı değil, yapılmak istenen şey sadece bu belediyelerin gaspı değil, aynı zamanda ülkenin ve toplumun demokrasiye inancının yok edilmesidir.
Burada yapılmak istenen şey bütün Türkiye halkının çıkarlarını gözetmek değil, Türkiye halkını karamsarlığa, karanlığa, ümitsizliğe mahkum etmektir. Böyle büyük bir tehdit ile karşı karşıya olduğumuzun herkes farkına varmalıdır. Evet, iktidarın uygulamaları toplumu tehdit ediyor. Bizler bu tehdidi tıpkı salgına yönelik e, yöntemlerde olduğu gibi ancak bütün ülkede demokrasi isteyen, özgürlük isteyen, barış isteyen, eşitlik isteyen insanların dayanışmasıyla aşabiliriz. Bu mesele sadece Batman'ın, sadece Silvan'ın, sadece Ergani'nin, Lice'nin meselesi değildir. Bu mesele sadece H D P'nin meselesi değildir. Bu mesele bu ülkenin geleceğinin meselesidir. Bu mesele bu toplumun kendi iradesiyle kendini adil bir şekilde, insan onuruna yaraşır bir biçimde yönetmesi meselesidir. Eğer bunu fark etmezsek ve bu konuda gerekli dayanışmayı ortaya koymazsak maalesef daha büyük tahribatlar yaşamamız kaçınılmaz olacaktır. Biz diyoruz ki bu tehditleri, hem salgın tehdidini, korona salgını tehdidini, hem iktidarın halkı yok sayan, halkın geniş bir kesimini çaresizliğe terk eden politikalarını ancak hep birlikte dayanışmayla aşabiliriz. O nedenle herkesten beklentimiz bu uygulamalara, iktidarın bu politikalarına etkili bir şekilde ses çıkarmasıdır, itiraz etmesidir. Eğer biz bu, bu ülkede barış içinde bir arada yaşamak istiyorsak, eğer biz bu ülkede demokrasi inancını korumak istiyorsak, canlı tutmak istiyorsak, eğer bu ülkede eşitlik temelinde kardeşçe bir yaşam sürmek istiyorsak, bütün bunlara hep birlikte karşı çıkmak zorundayız. H D P olarak biz ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı, çatışmacı dili ve politikayı reddettiğimizi sürekli söylüyoruz. Burada da aynı şeyi söylüyoruz ancak bunu söylerken bu keyfi, bu antidemokratik, bu gaddar iktidar politikalarına sessiz kalacağımız da düşünülmesin. Esasen bu konuda demokratik tepkimizi bütün meşru yollardan göstermek için hazırlıklarımızı da elbette yapıyoruz. İrademize sahip çıkacağız. Halkımıza sahip çıkacağız. Bu topluma sahip çıkacağız. Bu ülkenin geleceğine sahip çıkacağız. Bunun için H D P olarak biz üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız ve yapmak için de bütün gayretleri sarf ediyoruz. Ama bunu sadece H D P'nin meselesi olarak görmek büyük bir yanılgı olacaktır. O nedenle Vicdanlı her insana, demokrasi isteyen her çevreye, özgürlük isteyen her kesime buradan açık çağrı yapıyoruz. Dayanışma belki de en fazla ihtiyaç duyduğumuz şeydir bu zamanlarda. Dayanışma geleceğimizi kurtaracak en önemli etkinlik, en önemli yöntem, en önemli anlayıştır. Salgınla mücadeleyi de bu iktidarın halkı, toplumu yok sayan politikalarını da aynı şekilde boşa çıkarmak için hep birlikte değerlerimize, ilkelerimize sahip çıkmayı mutlaka başarmalıyız. Bu ilkeler çok karmaşık değildir. Bir, halkın sağlığı, toplumun huzuru. İki, demokrasi, halk iradesi. Üç, hepimizin eşitliği, özgürlüğü ve dört, kamu kaynaklarının en fazla ihtiyaç duyan kesimlere aktarılması. Beş, hepimizin eşit bir eşit onura sahip insanlar olarak görülmesi. Bu çerçevede bütün çevreleri, bütün iyi insanları, bütün demokratları dayanışmaya ve birlikte çalışmaya çağırıyoruz. Hepinize saygılarımızı iletiyorum. Bu zor günleri mutlaka aşacağız. Fırsatçılık kaybedecektir. Hem de çok kara bir leke olarak bu ülkenin tarihine yazılarak kaybedecektir.